Merhaba sevgili izleyenlerimiz. Meslek Lisesi Memleket Meselesi düsturuyla yol alan, Atatürk Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi, okul ve alan tanıtım etkinliğiyle protokol üyeleri başta olmak üzere, ortaokul müdürlerini ve rehberlik öğretmenlerini bilgilendirdi. Etkinliğe Toroslar Kaymakamı Sayın İbrahim Çenet, İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Oğuzhan Tülücü ve ilçe şube müdürleri katıldı. Toroslar Kaymakamı Sayın İbrahim Çenet, lise bünyesinde kurulan Ar-Ge merkezinde ve atölyelerde incelemelerde bulunarak, İlçe Milli Eğitim Müdürü Sayın Oğuzhan Tülücü'den bilgi aldı.